Sağlık Turizmi Konseyi sağlık turizmi gelirlerinde %31 artış bekliyor. Konsey Londra'da turizm alanında birçok anlaşmaya imza attı.
Kıbrıs Sağlık Turizmi Konseyi Başkanı Ahmet Savaşan, sağlık turizmi gelirlerinde %30 artış beklediklerini ifade etti. Kıbrıs Sağlık Turizmi Konseyi'nden yapılan yazılı açıklamaya göre Konsey Başkanı Ahmet Savaşan, World Travel Market Londra Uluslararası Turizm Fuarı'nda pek çok ülke temsilcisi ve basın mensubuyla bir araya geldi ve sağlık turizmi alanında yeni anlaşmalara imza attı. Ahmet Savaşan fuara katılmalarının ana hedefinin sağlık ve alternatif diğer turizm türleriyle ilgili alanlarda yeni işbirlikleri kurmak ve 800 milyon ABD doları civarında olan turizm gelirlerinin iki katına çıkarılmasına olanak yaratmak olduğunu ifade etti. Savaşan, 2019 yılına yönelik olarak World Travel Market Londra fuarında yaptıkları yeni anlaşmalar sayesinde ülkedeki sağlık turizmi gelirlerinde %30'luk bir artış elde edilmesini beklediklerini söyledi.
Kıbrıs Türk Tabipler Birliği sağlığın